Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, siz bu videoyu pazartesi günü izleyeceksiniz. Ama ben bu videoyu perşembe günü çek- çekiyorum şu an. Arkadaşlar e, kaç üç dört gündür bunun için uğraşıyorum. Yeni hesap açtığı için yeni hesap açtığım için bir sürü görev vardı. Onları biriktirdim. Zaten bir önceki videomda da göreceksiniz. Maç oynamıştım. Knockout görevleri yapmıştım. Onları tamamladım. otuza kadar geldim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız. İlk önce savaş kutularını açalım. Savaş kutusu çıkmadı. Açtım, çıkmadı. Altınımızı da alalım. Savaş kutusu çıkmadı. Diğer savaş kutusu çıkmadı. Diğer savaş kutu yine çıkmadı. Arkadaşlar şimdi büyük kutulara geçelim. on birden başlıyoruz. otuz dört. Hadi. Arkadaşlar yüzde yüz karakter çıkıyor. Bu hesapta hiç yedinci seviye yok. Bastım. Penny. Güzel. İlk karakterimiz Penny. İkinci büyük kutuyu açıyorum. elli sekiz. Hayır. Büyük, üçüncü büyük kutu bastım. altmış sekiz çıkmadı. Dördüncü büyük kutu bastım. yüz yedi. Asla çıkmaz. Diğer büyük kutu bastım hızlıca. Hayır. Şimdi yirmi üçteki büyük kutu yine çıkmadı. Hadi. Yavaş yavaş basalım. Bastım. altmış yedi çıkmadı. iki yazdı ya. Son büyük kutu geliyor. Bastım. Bastım. elli. Çıkmadı. Şimdi geldik en heyecanlısına arkadaşlar. İlk önce güç puanımızı alalım. Penny'e verelim. Şimdi birinci büyük kutu, aman mega kutu. Bastım. Bastım. beş. Hayır. Hadi son. Son kutu. Bastım. Basamadım. Dur bir dakika, durun bir dakika. Hadi. Bastım. Bastım. beş yazdı. Karakterlerimizi yükseltelim arkadaşlar. Bu sefer bir tek Penny çıktı. Sonraki kutu açılımında daha çok karakter bekliyorum. yetmiş beş. Tekrar dördüncü seviye.
Jessie'yi de yükseltelim. Bull, Colt, Nita ve Shelly. Shelly'yi artık yükseltmeyeceğim çünkü altıncı seviye oldu. Arkadaşlar birazcık da Penny ile maç yapalım o zaman. Ya, Poco'yu yükseltmeyi unutmuşuz. Hı. Şimdi Penny ile maç yapalım. Tek hesaplaşmada. Şu kutuyu alalım. El Primo'mu gördüm. Doğru görmüşüm. Kaç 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 kaç. Kaç. Hadi. Oo, iki taraftan da saldıracaklar şimdi. Heh. Oyun çok donuyor. Hayır. Evet. Güzel. İyi. Çok güzel. Ah, bir öldüremedim şunu. Hadi. Sonunda. Ama Nita öldürdü yine. Nita'yı öldürebilir miyim? Hayır. Öldüm. Aa, ölmedim. İşte bu. Hadi. Shelly'yi de öldürdük mü? Çok güzel. Hadi. Hadi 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 hadi. Nita mı? Mm-mm. Büyük ihtimalle dördüncü olacağız. Hayır. Üçüncü olacağız. Evet, üçüncü. Üçüncü olduk arkadaşlar. Yani kaç kupa kazandık? Yedi kupa kazandık. Arkadaşlar sonrakinde ee, daha burada tamamını yapmadım. otuza kadar tamamladım. Sonraki videoda beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz elli, bunlarla birlikte dört bin say.
dört bin. Arkadaşlar sonrakinde kırka tamamlanıyor. Ee, kırkı biriktireceğiz. kırka kadar. Onun onu da yaparım arkadaşlar. Ee, sonra yeni sezon geldiğinde e, o sezonda da şey bu hesaba girmeyeceğim. Bu hesapta iyice görev birikince yani böyle ya otuz gün kaldıktan sonra görevler biriktikten sonra tekrar kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videom da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.